A B C sıfırdan ve birbirinden farklı birer rakam olmak üzere A B C A B C eksi C B A C B A bölü A B C eksi C B A denmiş sevgili arkadaşlar. Bakın burada şöyle bir şey yapmak bizim için faydalı olacak sevgili arkadaşlar. Şurayı A B C'ye böldüğümüzde bakın A B C A B C sayısı A B C'ye bölelim beraber. Bir kere var A B C sıfır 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 dediniz. A'yı aşağı indirdiniz. A'da A B C olmadığı için buraya bir sıfır attınız. B'yi aşağı indirdiniz. A B'de A B C olmadığı için bir sıfır daha attınız. C'yi aşağı indirdiniz. Bir kere dediniz. Yani sevgili arkadaşlar burayı da tamamlayalım. Yani burayı bin bir parantezine aldığınızda buradan A B C gelecektir sevgili arkadaşlar. Aynı bölme işlemini C B A C B A sayısında yaparsanız orası da bin bir çarpı C B A şeklinde gelecektir. Yani buraya C B A'yı da ekleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Aşağıda da A B C eksi C B A var. Ve parantez içiyle alt taraf aynı olduğu için birbirini götürecek. Doğru yanıt bin bir yani D seçeneği.